Arkadaşlar, Avrupa Birliği <laughs> vay be, kader kısmet meselesiymiş. Bu cümleyi kurmak da kısmet olacakmış. Demek ki daha zaman neler gösterecek. Dünya karışıyor, çok enteresan şeyler oluyor. Avrupa Birliği Avrupa'nın hasta adamı şu anda. Amerika arkalarından desteği çekti. Öyle ortada kala kaldılar. Ruslarla Ukraynalılar savaşırken Ukrayna'ya bir doğru düzgün tank mermisi filan dahi benim bildiğim, hatırladığım kadarıyla şey veremediler. Hani desteği veremedi, cephane desteği veremediler, tank mermisi, top mermisi filan veremediler. Verdikleri füzeler filan da 3,5 ata ata verdiler. Kullanma. Düşman senin arsana gelirse koru kendini filan. Abi savaştayız ne diyorsun dedi o şey Ukrayna'nın başındaki herif. Ne diyorsunuz abi, savaştayız, adamlar lambur lumbur işgal ediyor, dalıyorlar lambur lumbur. Nasıl sıkmayayım? Niye veriyorsunuz o zaman füze? Şimdi Ruslarla aramız bozulabilir. Lan savaştayız, sen de beni Ruslara karşı destekliyorsun. Zaten aram bozulmadı mı? Yok yani biz yani şöyle kıvırta kıvırta ortadan şöyle ortada kuyu var yandan geç vaziyetinde. Sana füzeyi veriyoruz ama adamlar senin arazini ihlal ederse sık. Yoksa sıkma, başımıza bir iş gelir. Ya sabır lan oğlum, savaştayız. Ama işte yemiyor abi. Avrupa ülkeleri yemiyor abi. Silah verdiler, kullanma dediler. Hatırlayın Rusya, Ukrayna'ya. Adam füze verdi, bilmem ne verdi, sıkmayın ha dedi. Ne olur ne olmaz dedi. Hani bunları da gördük. Yani zaten cephaneleri yok. Askeri açıdan öyle bir güç değil Avrupa Birliği. İnsani açıdan da bir güç değil. Hani savaşmazlar abi. Yani bugünün rahatlığa alışık, şımarık Avrupa ülkeleri, Avrupa halkları olası bir Rus-Avrupa savaşında savaşmazlar. Bu ülkelerinde savaş çıktığında sağa sola kaçan insanlardan bin beter hale gelirler. Onu söyleyeyim. Ha, bunlar rahata alışmış. Rahata alışmış toplumlar böyle şeylerde sıkıya gelemezler. Zaten rahat olmayan toplumda da tam tersi daha da cesaretli olurlar böyle ülke savunmasında falan. Ya bunlardan zaten bunlar harbi harbi bize zamanında Osmanlı İmparatorluğu'na Avrupa'nın hasta adamı dediler. Öyle Birinci Dünya Savaşı döneminden falan kalma posterleri, pankartları falan filan var bu Avrupa ülkelerinin. Kısmet ya, bakın ne kadar geçmiş zaman, yani 1900'lerin başlarında 1914'te falan mı başlıyordu Birinci Dünya Savaşı? O tarihlere yakın zamanlarda Osmanlı teknolojik açıdan bazı açılardan geri kaldığı için ordusu var ama teçhizat bakımından kuvvetli değiller. Yani bazı yeni teknolojik silahlar, bazı araçlar yok filan. Batı'da bir gelişme olmuş, onu yakalayamamış, ayak uyduramamış. Osmanlı İmparatorluğu'na, Osmanlı Devleti'ne Avrupa'nın hasta adamı diyorlar. Bazı şeyleri var işte, Osmanlı'yı paylaşıyorlar, bilmem ne diyorlar resimlerde filan.
Şimdi gün geldi, devran döndü. Avrupa Birliği hasta adama dönüştü. Bunlar şu an hasta adam. Bunların eski havasına kapılıp da aman ha biz Avrupa Birliği'ne falan girmeyelim bence. Benim görüşüm bu nacizane. Çünkü <laughs> bir de yani onca zaman kapılarında bekletip almadılar. Ya şu son 5 yıl ya da 10 yıl içinde girseydik bir ara Türkiye'nin ekonomisi falan da iyiydi. Bayağı iyi götürüyordu. Kaçtı? 2010'lar mıydı? 12-13'lerde falan pek bir sorun yoktu. 2012'lerde falan benim hatırladığım bir sorun yoktu Türkiye'de. Hani o havalarda abi aldık, hayırlı olsun, hoş geldin Türkiye Avrupa'ya deselerdi. Minnacık Yunanistan abi, Avrupa'nın şimdi kaderini çizittirdiniz işte Yunanistan'ın şeyine, hatırına. Yunanistan diyor, Türkleri sevmiyorum falan. Öyle. Kuyruk acısı var Yunanistan'ın. Hani kuyruk acısı var abi bize karşı Yunanların. Yani onları dinleyip bizi dışarıda bırakmayacaklardı. Bıraktılar. Avrupa'yı almadılar. Hani biz de zaten almayacaklar bunlar diye uğraşmayı bıraktık. Şimdi neden AB adayı olduğumuz, AB ülkesi değiliz biz bu arada. Niye her toplantılarına bilmem nerelerine çağırıyorlar? Mesela Avrupa Birliği adayı değil, ülkesi değil mi mesela AB aday ülkesi, aday değil pardon. Avrupa Birliği üyesi bir ülke değil mi Yunanistan? Yunanistan'ı ısrarla her toplantılarına çağırsınlar. Madem şu an 3,5 atıyorlar Ruslara karşın. Amerika'da arkalarında çekilmiş. Bizi çağırmasınlar, bizi bulaştırmasınlar yani. Bence benim görüşüm bu abi. Yerken, yemeği yerken, ziyafeti çekerken Yunanistan'ı çağırdılar. Biz öyle camdan baktık. İnek rahmetli Kemal Sunal İnek Şaban'ın yaptığı gibi filminde kızarmış tavuk dönüyordu, adam ekmek var yanında, ekmeğe açık parça banlıyor da cama banıyor ya, ulan farz et ki tavuğun suyuna bandım yiyorum falan diye. Şimdi biz yıllarca cama bakıp cama ekmek bandık. O filmdeki sahne gibi. Şimdi ama o ziyafet sofrasında mesela Yunanistan sürekli vardı. Hani mesela Türkiye'yi ne kadar sevmeyen insanlar varsa onlar Avrupa Birliği'ne rahat arıyorlardı. Aktif Türkiye düşmanlığı da yaptı Avrupa Birliği ülkelerinin pek çoğu bunca zaman içinde. Şimdi ne hikmetse Avrupa Birliği adayıymışız biz. Bir anda hatırlayıverdiler. Bence soğuk durmalıyız. Bunlar hasta adam. Bunlar dağılacak kardeşim. Bunlar Amerika arkalarından çekildi. Rusya da bu fırsatı değerlendirir. Bunlara bir 3-5 tokat atar. Zaten dediğim gibi askeri yönden bir şeyleri olsa, bir numaralar olsa Ukrayna'yı düzgün destekleyebilirlerdi. Hadi onu da geçtim. Hani varsa da veremediler korkudan. Bu neyi ne manaya geliyor? Ya sen Avrupa Birliği'ne girme. Niye? <coughs> Adam bilmem Polonya'ya girir. Almanya yemez Polonya'yı savunmaya.
Çünkü diyorum ya, Ukrayna'ya savunmaya adam füze veriyor, sıkma diyor. Sıkma abi, bunu verdim ama sıkma bilmem ne. Adam da diyor savaştayız birader, sen ne saçmalıyorsun. Olsun, savaştasın da o senin kendi ülkenin içinde kullan. Savunma olsun yani. Şimdi bunun aynısını birbirlerine karşın yapar bunlar. Rusya görürsünüz tek tek en küçük en güçsüzlerinden coğrafi olaraktan da haritada en yakında olan ülkelerden girir abi tek tek. Tek tek ama. Hani önce bir sarı ineği aldı. Sarı öküzü aldı, Ukrayna'yı şey yaptı. Sonra diğer kahverengi ineğe, beyaz ineğe, beyaz benekli ineğe, kırmızı bilmem ne lekeli, kuyruğu lekeli ineğe, bilmem neyi bilmem ne, boynuzlu öküzüne bilmem neye, bütün o sürüyü tek tek tokatlar bana kalırsa. Şimdi burada bizim soğuk durmamız lazım. Şimdi niye Avrupa Birliği'ne girmemeliyiz şu anda? Bir, AB'ye girmezsen Çin'e karşın, Rusya'ya karşın tarafsız durabiliyorsun. Amerika'ya karşın da Amerika'yı kullandıracak bir şey yapmıyorsun. Amerika Birleşik Devletleri hala seni kıymetli bir NATO üyesi olarak görecek, kıymetli bir ortak olarak görecek ve en azından herhangi bir konuda Amerika'dan bir şey istediğinde senin nazın geçecek. Aktif bir NATO ülkesidir. Bu adamlar bizim ortağımızdır falan diye. Ama sen Avrupa Birliği'ne girirsen Çin'i karşına alacaksın. Rusya'yı işte karşına alacaksın. Amerika'yı da karşına alacaksın. Amerika diyor ki ben NATO olarak bunları desteklemem. Sen Avrupa Birliği'ne girirsen NATO haksız, Amerika haksız. Amerika boş yapıyor. Tamam ben NATO yerine Avrupa Birliği'ni seçtim falana gelecek bir nevi söz. Bence Avrupa Birliği'ne girmememiz lazım. Yani girirsek bu saatten sonra Avrupa Birliği'nde oh euro saçıyorlar etrafa, rahatlık, oh keyif yapıyoruz değil. Şimdi bunun sefasını sürdüler. Biz cama ekmek bandık. İçeride ziyafeti verdiler. Şimdi ziyafet bitti. Etrafı toparlama, bulaşıkları yıkama, ortalığı düzeltme zamanları geldi. Ve bir de mekanlarına bir kabadayı bastı. O kabadayıya karşı ne halt edeceklerini bilmiyorlar. Putin, Rusya diye bir kabadayı bastı mekanlarını ve bir başka onları koruma altında tutan bir kabadayı vardı Amerika diye. O da tabanları yağladı gitti kendi dükkanına doğru. Şimdi o kızarmış tavuk dükkanında yıkanacak bulaşıklar var. Mahalleye yeni gelmiş, bunların hiçbirini sevmeyen bir kabadayı geldi. Ona karşı duracak adam aranıyor bir de. Ama o kızarmış tavuğu bilmem neyi gömerken seni dışarıda bıraktılar. Sen cama ekmek bandın. Aklımızı başımıza <laughs> alalım. Şu an Avrupa Birliği'nden uzak durmalıyız. Avrupa Birliği şu an harbiden bu bölgenin Avrupa Birliği'nin hasta adamıdır. Bu yapı dağılır kısa sürede.
Rusya'nın birkaç hamlesine bakar. Çünkü şeyde zaten ilk sarı öküzü verdiler. İkinciyi ne zaman verecekler? Bunlar birbirini savunmaktan aciz daha. Bunlar birlik olmaktan aciz daha. O yüzden Avrupa Birliği ile uğraşmamalıyız. Ha ne olur? Ya belki bir gün gireriz, ekonomik açıdan vatandaşlarımızın hayrına olur diye sert çıkış da yapmayabiliriz. Ama yine böyle bir ortada durmalıyız, tarafsız olmalıyız. Avrupa Birliği denince de şu an olmaz. Soğuk bakıyoruz. Şu an değil. Şu an değil. Sonra. Sonra gireriz demeliyiz. Onlar bizi nasıl böyle 30 sene falan AB adayı olarak beklettilerse biz de onları bir şu günleri şu Rusya ile başlarının belaları gidene kadar bekletmeliyiz. Bizim bu insanlara koruma borcumuz yok, koruyup kollama borcumuz yok. Bizim bu insanlara herhangi bir vefa borcumuz yok. Aksine vefasızlık borcumuz var. Biz Avrupa Birliği'ne aday olduktan sonra Yunanistan'a ne yaptık? Yunanistan sürekli bunları almayın, almayın, almayın ki hatırladığım kadarıyla biz Yunanistan'ın NATO'ya alınmasını da tamam neyse alınsın dedik yani. Biz orada Yunanlılara karşı bir düşmanlık gütmeyi bıraktığımız halde Yunanistan Avrupa'nın kıymetlisi, biz de şeytanlaştırıldık bu bölgede. Tamam abi, o zaman biz de girmemeliyiz. Kim kime dumdumaymış, tutan tuttuğunuymuş madem, ne diyorlar, orman kanunu diyorlar ya, <laughs> madem o dünyada şu an bir orman kanunları şey oluyorsa, hani Avrupa Birliği de dağılma sürecinde güçsüz bir yapı, birbirlerini bile kollayamayan minik minik bir sürü ülkeden oluşuyor. Hani <laughs> bunlara böyle destek olup da can suyu olmak derler ya, hani bir şey yapmamamız lazım. Son dakika golü yemeyelim. Bu Avrupa Birliği'ne şu an girirsek bence kısaca özetle son dakika golü yemiş oluruz. Bu saatten sonra o ziyafetten bize bir şey bırakmamışlar. Ziyafeti basan kabadayıyı savuşturma görevi anca bize verirler, verseler verseler. Bir de o ziyafette yedikleri içtiklerinin bulaşığını yıkama, ortalığı toplama işini anca bize verirler. Bence onlar bizi nasıl böyle bir Avrupa Birliği adaylığında uzun süre oyaladılarsa biz de onları biraz <laughs> oyalayıp girmememiz lazım. Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bence AB'ye şu an bir AB'de bir kaşıntı var bu arada. Yani Avrupa Birliği ülkeleri. Duyduğum kadarıyla bir toplantı yapmışlar. Yunanistan çağrılmamış, Türkiye çağrılmış. Şimdi Türkiye Avrupa Birliği üyesi değil kardeşim. Ne işin var benim orada, beni niye çağırıyorsun? Hadi beni çağırdın. Avrupa Birliği üyesi olan Yunanistan niye çağırmadın? Burada bile bir Türkiye'ye mesaj. Abi 3,5 atıyor şu an. <coughs> Kelelerimiz söz konusu. Ruslar bize dalacak. Atalım gitsin şu Yunanistan'ı. Aman abi gel bizimle birlikte ol falan. Aman ha bu tuzağa düşmeyelim. Evet, yorumlarınızı yazın arkadaşlar aşağı. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz?